Elif de küsük müsün? He? Babaya küsük müsün sen? Portuklu. He? Küsük müsün sen? Küsük Elif. Gıcık Elif. Şşt, bak Elif buraya sen çizdin burası. Bir bak. Bak bir bak bir. Nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş. Aynı senin gibi bıyıkları var. Tokası var, morcuklu. Ne dedik? Ama ağzı yok bak aynı senin gibi. Hiç ses çıkarmıyor. Öyle susuyor. Ağzı yok. Dili de yok. Güzel olmuş ama değil mi? Mor kaleminen de. Şşş. Kime diyorum ben ya? Küsük müsün sen bana? Babaya küsülür mü? Küsük Elif. Aa. Burada ne varmış?
<laughs> Ne varmış?
Ya bak konuşmaya başladı. Aa seni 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 seni. Beni beni. Beni beni. Hemen ses çıkmaya başladı ışıltıyı duyunca değil mi? Bak sana ne aldım.
Bana mı aldın?
He. Ne oldu, geçti mi küsüklüğün?
Evet.
He? Konuşmaya başladın. O zaman buna ağız çizebilirim artık.
<laughs>
He?
Onun normalde de ağzı yok.
Buna bir tane ağız çizeyim.
Normalde de ağzı yok.
Artık konuşmaya başladın. Artık keki garantiledik ya değil mi? Küsük Elif.
<laughs> Ağzı.
Al. Al. Atmam. Nimet atılmaz. Al. Oh. Oh. Al.
<laughs>
<laughs> Ver, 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 ver. Bir öpücük daha verirsin alırım. Yetmedi. <laughs> Oh. Al.
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Buradaymış. Okus pokus. Okus pokus. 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 Pokus.
Ağlıyor.
Yakala. Okus pokus. Burun da tıkanmış. <laughs> Ne oldu? Ah.
Ya baba.
Bak ekrana doğru. Şöyle götüreyim al. Al. Al.
Aldım. Neymiş?
Neymiş?
Portakallı kek istermiş.
He, hadi bir ye.
Abim de çok sever.
Hadi bir ye de ben seyredeyim. Hı? Sen niye küsüyorsun bana?
Küsmedim ki.
Ha? Yok ben yemem.
Niye?
Sen ye diye aldım. Nesi var? Ne güzel ama ortasında portakal mı var?
Evet.
Niye keki görünce konuşmaya başladın?
Hı.
He? Niye keki görünce konuşmaya başladın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ne? Şş, refleks mi oluyor böyle hani?
Dokuzlu.
Hani küsüdüm.
Hı.
Küsük müsün sen? O zaman niye küs gibi davranıyordun bana?
Hayır. Kış değilim, hastayım.
Ama bana küs gibi davranıyordun.
Hastayım.
Niye küs gibi davranıyordun babaya?
Hastaydım.
Ha, hastaydın. Bana küs değildin yani.
Evet.
Beni kandırdın yani. He? Beni kandırdın o zaman. He?
Kandırmadım.
Kandırdın. Pis kandırıkçı seni. Keke beni kandırdın ama sen ya. He?
Portakal vazgeçilmezim.
Bak ses mes de gitmiş ha, iyice hastalanmış.
Ay.
Yarın okula gitmesin.
Yok.
<laughs> Olur.
<laughs>
<laughs> Olur. Hemen olur.
Sorun yok.
Yok.
Bu mevsimde kısa kollu ve ayaklarda çorap yok.
Çok kötü.
Ne olacak?
Evet, normal değil mi? Bakayım ayaklar.
Normal yani.
Abo, buz gibi ayaklar.
Hı.
Giyeceğim çorap, çorap bulamadım.
Çorap mı bulamadın? Ayaklar buz gibi ama.
Bunu da daha yeni giydim.
Ama kısa kollu. Kollar buz gibi. Hasta olursun tabii. Sen kime yiğitlik yapıyorsun kızım?
Bir pijama takımı giyiyorum.
Soğuğa yiğitlik yapılır mı arkadaşlar?
Kışa yiğitlik yapıyor.
Yapmıyorum ki.
He? Soğuğa yiğitlik yapılır mı?
Yapmıyorum kim diyor.
Soğukta böyle geziyor arkadaş evde. Hadi ben yiğidim. Bak çorap giymiyorum.
<laughs> Bakayım.
Ben yiğidim hadi.
<laughs> Sen söyle.
Ben yiğit sayılırım yani. Bak. Bak.
Yok ki. Yok ki.
<laughs>
Bak bana bak.
Neyse sen hemen çoraplarını giy, tamam mı? Bakayım. Oo, semsert arkadaşlar, semsert.
<laughs>
<laughs> Sık sık sık.
Yok. Yok ki.
<laughs> Yok ki, evet. Sen kızsın da ondan. Hadi aşkım bir çorap giy.
Tamam.
Sırtına da kalın bir şey giy. Hadi aşkım.
Pijama takımı giy.